Kaçkar Dağları'nda sıra dışı etkinlik 3000 rakımdaki Büyük Deniz Buzul Gölü'nde dondurucu soğukta yüzme şenliği düzenlendi.
Rize, dünyanın en ilginç şenliklerinden birine ev sahipliği yaptı. Türkiye'nin en yüksek dördüncü dağı Kaçkarlar'da üçüncüsü düzenlenen Kaçkar Kış Yüzme Şenliği yapıldı. Etkinliğe aralarında yabancı, kadın ve çocukların da bulunduğu gruptan oluşan yoğun bir ilgi vardı. 3 saatlik bir yürüyüşün ardından 250 buzul gölünden biri olan Büyük Deniz Gölü'ne ulaşıldı. Önce buz gibi suda yüzdüler.
Nasıldı su? Buz gibi. Harika. Ah! <laughs>
Biz yüzdükten sonra çayla ısınacağız. Türk çayıyla ısınacağız.
Sudan çıktıktan sonra çay içip tulum eşliğinde horon oynadılar.
Oldukça sıra dışı bir etkinlikle beraberiz. Neredeyiz? Kaçkarlar'dayız. Kaçkarlar zirve hemen arkamızda.
Etkinliğin mimarı olan dağcı Hasan Önder, amacının yörenin güzelliklerine dikkat çekmek olduğunu belirtti.
Buzul Gölü'nde yüzmek hele bu yükseltide 2950-3000 metrelerde dünyada ender yapılan veya hiç yapılmayan bir aktiviteydi. Bu kadar insanımız buraya geldi, bize destek oldular.
Paramotorun Kaçkar Dağları'nın zirvesinde Türk bayrağıyla uçması renkli görüntüler oluşturdu.